Baltayla ne yapayım?
Baltayla kemikleri ufaltacağım hayvanlar rahat yesin diye. Ee, fırınların kullanmadığı bayat ekmekleri fırınlardan topladık. Yine aynı şekilde kasaplardan e, kemik falan aldık. Burada dağdaki yabani hayvanlara dağıtacağız. Sizlerden de aynı duyarlılığı bekliyoruz. Evde kullanmadığınız ya da attığınız bayat ekmek olur, yemek artı olur. Biriktirirseniz bizler gelip alıp buraya çıkaracağız. Allah'a emanet olun. Baki bu yırttık mı?
Şu ağacın oraya geçsem olur mu abi?
Baki sen diğer tepeye, sen diğer tepeye doğru git Burak.
Şu ağacı geçeyim mi oraya otur?
Geç geç tepelerin üstüne gel.
Tamam.
Yol kenarına hayvanlar yaklaşmasın fazla. Yol kenarına gelirse ölür hayvanlar. Araba falan çarpabilir. Bu yalnız yırtılmış, onu nasıl yapacağız? Baki! Senin poşetin sağlamsa kemiği oraya boşalt, poşeti tekrar getir, bu poşet yırtılmış.
Tamam abi.
Gidebildiğin kadar git. Ben de bu ekmeğe götürüyorum. Çizmelerimi de çekiyorum buna.
Ayıpsın.
Kendini de çek.
Yalnız ben böyle gelmesem.
Sen gelmesen uzaklaşsan oradan çek zaten. Bu bir sosyal projedir. Mesajımızı da verdik. Ha? Beni de çek.
İstersen böl de at ekmekleri. İkiye böl.
Aldım fotoğrafını. Kuzenin adı neydi? Fazla da uzaklaşıp kaybolmasın.
Sefa! Getir! Dök oraya.
Ondan sonra yuvarlanır yuvarlanır. Haksız mıyım?
İyi değil mi abi yeri?
Ne?
Benimkinin yeri nasıl?
İyi iyi.
Tepede. Hayvanlar rahat yesin ya.